Hepinize sevgiler arkadaşlar. 25-31 Temmuz haftasında ikizler ve yükselen ikizler burçları neler bekliyor, biraz bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar haftaya damgasını vuracak etkileşim 28 Temmuz tarihinde Aslan Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay olacak. Aslan Burcu yeni aylarını ben seviyorum çünkü bir kere güneşi yöneten bir burç Aslan Burcu ve hani yeni ayda zaten güneşle ay kavuşumunun meydana gelmesini ifade ettiği için hani o liderlik özellikleri Aslan Burcu'ndan gelen, ne bileyim cesaretli olmamız gereken, böyle gerektiği yerde yumruğumuzu masaya vurmamız gereken konularda oldukça kısmetli, güçlü ve saygın bir pozisyonda olabileceğimiz fırsatları veriyor aslına bakarsanız. Ben hep Aslan yeni aylarını şuna benzetiyorum arkadaşlar. Güzel bir örnekmiş gibi geliyor bana. Hani hepimiz hayatlarımızda bir takım mücadeleler veriyoruz. İşte ne bileyim sevdiklerimiz için, evliliğimiz, çocuklarımız için, kariyer, işle ilgili olan konu. Arkadaş sürekli böyle bir mücadele, bir hengame, böyle kendi hayat sahnemiz orası. Ama biz böyle figüran gibiyiz orada. Hep böyle bir mücadele, kendimi feda edeyim. Tamam dur sen üzülme, ben hallediyorum onu. Ya ama orası benim hayatım zaten arkadaşlar. Yani hani ben niye orada figüran gibiyim ki? Aslan yeni aylar arkadaşlar hayatlarımızda, hayat sahnemizde başrolü elde edebileceğimiz gelişmeleri verir aslına bakarsanız. Bu açıdan değerlendirildiği zaman Aslan yeni aylarını ben seviyorum. Dolayısıyla burada biraz daha şanslı olduğumuz, kısmetli olduğumuz dönemleri aslında ifade ediyor. Siz ikizler burçları adına yeni ayın gerçekleştiği alan arkadaşlar biraz daha yakın çevreniz, iletişimde olmuş olduğunuz kişiler, seyahatler, tatil fırsatları olabilir. Eğitimle alakalı olan konular veya yetenekli olduğunuzu hissettiğiniz alanlarda ortaya koyacağınız yeni ve iş ve projeleri aslında ifade ediyor. Ve aslan temasında olduğu için sizin liderliğinize ihtiyaç duyacak işlerden, eğitimlerden veya yönlendirmelerden bahsediyoruz burada. Bu açıdan oldukça güzel bir yeni ay olduğunu söyleyebilirim. Diğer taraftan burada özellikle hani yeni eğitim fırsatlarından bahsettik. Yakın çevremizle işte kardeşler, kuzenler olabilir. Onlarla birlikte girişeceğimiz bir takım işler olabilir. Belki tatil kısa süreli böyle çevrede yapabileceğiniz, size kendinizi iyi hissettirecek. Çünkü Aslan Burcu hayattan zevk aldığımız konuları da gösteriyor arkadaşlar. Belki bir kaçamak size iyi gelecek. Belki bununla ilgili fırsatları verecek diyebilirim. Diğer taraftan bu yeni ayın Jüpiter'le çok güzel bir etkileşimi var. Jüpiter bolluk, bereket, şans ve fırsatlar gezegeni. İçinde bulunduğumuz süreçte Koç burcunda, yani sizin adınıza sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, kariyer kazançları ile ilgili alanı ifade ediyor. Bu alandan bir destek geliyor olması siz ikizler burçları adına parayla alakalı olan konularda şanslı bir dönem olabileceğini gösterir. Sosyal çevrenizden alacağınız desteklerle birlikte gerçekleştireceğiniz güzel bir takım seyahatleri veya tatil fırsatlarını veya eğitimsel konuları ifade ediyor olabilir. Yeni girişeceğiniz projelerden alacağınız bereketi gösteriyor olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla hani bu yeni ay sonrası 15 günlük süreç Ağustos ortalarına kadar oldukça kısmetli bir zamanın olduğunu söyleyebilirim.
Ama tabii ki gökyüzü böyle bir güzellik verdiği zaman yanına hemen illa bir takım sınırlamalar, kısıtlamalar da veriyor. Bu yeni ay zamanında da Merkür çok aktif durumda. Merkür de Aslan Burcu'nda içinde bulunduğumuz süreçte. Ve hani yeni ayın hemen öncesinde Mars'la stresli bir etkileşimi var. Bu hani biraz böyle tartışma, kavga, karşı taraftakine yani isteklerimizi zorla kabul ettirmek, onu biraz daha fazla zorlamakla ilgili olan konuları ifade edebilir. Mars Boğa burcunda olduğu için parasal, finansal konularla ilgili biraz sıkışmışlığı gösterebilir. Hafta sonuna, yeni aydan sonraya geldiğim zamansa Merkür'ün Satürn'le stresli bir etkileşimi var. Bu alanda da hani özellikle yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları olabilir. Belki yüksek öğrenim, akademik kariyerle ilgili veya hukuksal davalarınız varsa bununla alakalı bir takım gelişmeleri gösterebilir. Yaşça tecrübe anlamında sizden deneyimli kişilerle bir takım fikir ayrılıklarını gösteriyor aslında. Almanız gereken ekstra sorumluluklar varsa bunların biraz daha baskısı altında olabilirsiniz. Yani tam hayattan zevk alacağım, yeni bir eğlence, yeni bir projeyi hayata geçireceğim. Hep böyle bir sıkışma geliyor. Hep böyle almam gereken bir sorumluluk geliyor. Biraz böyle depresiflik var artık üstümde gibi hissedebilirsiniz. Ama buraları idare edebileceğiniz unsurlar da o çerçevede gelişecek aslında bakarsanız. Çünkü bu Aslan Burcu'ndaki yeni ay bir şekilde o idealize etmiş olduğunuz konuları gerçekleştirmeniz için de sizi zorlayacak. Dolayısıyla hani hemen bundan yılıp da pes etmek yerine bunun üzerine gidip mücadele etmeniz size daha büyük kazançlar sağlayacaktır arkadaşlar. Hafta kısaca bu şekilde, umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili İkizler Burçları.